Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Yine gündemimiz Euroleague olacak. Bu videoda Olympiakos Žalgiris, Barcelona Alba Berlin, Olimpia Milano, Paris Basket karşılaşmalarını konuşacağız. Yetti mi? Yetmedi. Karşıyaka Yukatel Merkez Efendi mücadelesiyle ilgili görüşlerimi de elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlerle paylaştırmaya çalışacağım. Arkadaşlar, yeni yılda, yeni sezonda diyelim daha doğru bir tabir olsun. İzlenme sayımız biraz daha düşük kaldı geçtiğimiz sezonlara nazaran. Bu noktada desteklerinizi bekliyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına bir de yorum bırakmanız yönünde. Bu şekilde daha geniş kitlelere yayılabilmem noktasında bana yardımcı olmuş olursunuz. İzlenme sayımın artması noktasında bana destek olmuş olursunuz. Gündemimize Euroleague maçlarıyla başlayalım. Ardından Karşıyaka Yukatel Merkez Efendi karşılaşmasıyla da noktalayalım. Olympiakos Žalgiris Kaunas'ı ağırlıyor. 21.15'te başlayacak bu mücadele. Euroleague'in ilk haftasında Olympiakos Fenerbahçe Beko deplasmanında 82-71 mağlup olmuştu. Žalgiris Kaunas ise Barcelona'ya karşı 74-67 ile kazanmıştı. Žalgiris Barça karşısında galibiyete uzanırken Sylvain Francisco'nun enfes bir performansı vardı. Son periyotta 13 sayı attı. Takımını galibiyete götüren isim oldu ki 17 dakika sadece sahada kalıp 19 sayı üretmesi dikkat çekici bir noktaydı. Dovydas Giedraitis, Ignas Brazdeikis bu oyuncular takımın yetenek potansiyeli yüksek isimleri. Bunun yanı sıra tecrübeli diye nitelendirebileceğimiz Bryant Dunston ve Edgaras Ulanovas gibi isimler de var. Ama özellikle Lukas Lekavicius'un oyunda kalacağı bölümlerde, Bryant Dunston'ın oyunda kalacağı bölümlerde Žalgiris işin hücum kısmında zorlanacaktır diye düşünüyorum. Trinchieri'nin tipik atat basketbolundan ziyade, tempolu basketbolundan ziyade Žalgiris savunma oyuncularından daha çok kurulu bir takım. Bu noktada bir çelişki var ama Trinchieri çok büyük bir koç. Bunu sezon içerisinde mutlaka pozitif anlamda bir noktaya çekmeyi başaracaktır. Bir şeyler üretecektir. Ama şimdi değil. Olympiakos cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Yunanistan Ligi'nde Lavrio'ya karşı deplasmanda 93-85 kazandılar. Sürprize izin vermediler ki kötü bir maç başlangıcı yapmışlardı aslında. Euroleague'de ise ilk hafta uzunlarından yoksun çıkmışlardı. İşte Milutinov'un olmaması özellikle çok önemliydi. 82-71 kaybettiler Fenerbahçe Beko'ya. Bu mücadelede Moses Wright 15 sayı üretti. Takımın elde kalan yegane uzunu olarak dikkat çekiyordu. Sasha Vezenkov 11 sayı 4 reboundla geri döndü Olympiakos'a. Euroleague'in MVP apoletli oyuncularından birisi Sasha Vezenkov. NBA'ye gitti, şimdi geri geldi. Yine Olympiakos formasını terletiyor. Geçtiğimiz yıllardaki performansından bakalım enstantaneler sergileyebilecek mi?
Filip Petrusev ve Shaq McKissick özellikle oyun tıkandığında onların yapacakları önemli. Evan Fournier bu takımın süperstarı, ağırlığını mutlaka bir yerde koyacaktır ortaya. Özellikle iç saha maçlarında tempoyu aldığında, rüzgarı arkasına aldığında Olympiakos Evan Fournier ile etkili olacaktır. Walkup'ın oyunda olduğu savunma temelli kadroların, beşlerin yanında Evan Fournier'in de aynı anda sahada olması işin hücum tarafında da tıkanmayı önleyebilir. Ben bu maçta Olympiakos tarafındayım. Žalgiris Kaunas'a karşı net bir galibiyet alacaklarını düşünüyorum. Ekranlarınıza şu an yansıtamadım ama 3.5-4.5 handikaplardan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Barcelona Alba Berlin mücadelesiyle devam edelim. Palau Blaugrana'daki mücadele 21.30'da başlayacak. Barça ilk hafta Žalgiris Kaunas deplasmanında istediğini alamadı. Ki zaten İspanya Süper Kupası'nda yarı finalde elenerek sezona başlamışlardı. İspanya Ligi'nde Granada'yı farklı geçtiler. Lleida deplasmanında uzun süre çift haneli farkla götürdükleri maçta sonlara doğru bir tökezleme yaşadılar. 74-78 ile güldüler. Žalgiris maçında geri dönmeyi bildiler. İkinci yarının özellikle 3. periyodun sonlarına doğru, fakat burada da son çeyrekte Silvian Francisco'yu durduramadılar. Barça geçtiğimiz sezonda kaliteli oyunculardan kurulu bir ekipti. Gremio'nun takımı iyi bir takımdı aslında. Ama burada takım ofansif düşünen oyunculardan kuruluyken Gremio biraz daha takım olgusunu, savunma olgusunu ön plana çıkartmak istiyordu. Şimdi Peñarroya, Juan Peñarroya takımın başına geldi. Oyunculara özgürlük tanımayı seven bir baş antrenör. Barça'yı mutlaka seviye atlatacaktır işin hücum kısmında. Mutlaka setleriyle, temposuyla hücum potansiyelini yükseltecektir Barcelona'nın ve Kevin Punter transferi de bunda faktör olabilir. Punter Partizan'ın en önemli skor opsiyonuyken şimdi Barcelona forması giyecek, Barcelona'yla Final Four kovalayacak. Diğer tarafta Alba Berlin ise bu sezonda yine Euroleague'in zayıf diye nitelendirebileceğimiz takımlarından birisi. Ama pozitif basketbol oynuyorlar. Rakip ayırt etmeksizin kendi basketbollarını oynamaya çalışıyorlar ve bu sezonda yine iç sahada özellikle deplasmanda zor ama iç sahada birkaç böyle büyük takıma çelme takma potansiyelleri mevcut. Fakat fazlası değil. Playoff play'ini konuşmak onlar için çok da mümkün değil gibi. Trevin Williams transferi yine Alba Berlin bir uzun üzerinden oyun kuracak. Israel Gonzalez daha önce yardımcılığını yaptığı Aito Garcia Reneses zamanında Luke Sikma üzerinden oyun kurdukları gibi şimdi Trevon Williams üzerinden tempolu oyunu kuracak. Zaman zaman işte o kısa devrilmelerin ardından dışarıyı görmesi, zaman zaman içeriye backdoor koşularını besleyebilmesi. Trevor Williams önemli bir oyuncu fakat Euroleague seviyesinde bu aşamada neler yapabilir soru işareti. Ulm ile Almanya Ligi'nde etkili performanslar göstermiş ve Alba'ya gelmişti. Ben bu karşılaşmada Barça'nın net bir üstünlük kuracağını düşünüyorum evinde. Barcelona'dan farklı bir galibiyet bekliyorum. Oranlara baktığımızda 9.5 handikaptan maç sonucu bir denenebilir diyorum. Çift taneli bir farkı göreceğimiz düşüncesindeyim.
Olympiakos Žalgiris maçında 3.5-4.5 handikaplardan maç sonucu 1 dedik. Çift taneye giderse de şaşırmam. Žalgiris düşük skorlarda kalır gibi geliyor. Barcelona Alba Berlin maçına da 9.5 handikaptan maç sonucu 1 dedik. İlk kombinimiz bu şekilde oluştu. İkinci kombinimize geçelim. Olimpia Milano Paris Basket. Ettore Messina kendi oyun anlayışından, geleneksel oyun anlayışından en azından İtalya'da Lega Basket A mücadelesinde Sassari karşısında vazgeçmiş gibi bir görüntü ortaya koydu. Takım daha modern basketbol oynar nitelikteydi ve 175'lik görkemli bir galibiyet aldılar. İtalya Süper Kupası'nda zafere ulaşarak sezona girmişlerdi ancak Euroleague'de ise Monaco'ya farklı kaybeden bir Milano'dan söz etmiştik. Messina'nın takımı nasıl oynatacağı çok önemli. 2-3 sezondur çok eleştiriliyor Messina ama bildiklerinden vazgeçmiyordu. Bu sezon Sassari maçında daha modern bir Milano izlediğimizi tekrar vurgulayalım. Paris Basket Euroleague'in yeni ekibi. Yeni gelmediler, geri geldiler belki de öyle de tabir edebiliriz. Önemli oyuncuları var mı? TJ Shorts bu noktada dikkat çeken yegane isim. Daha önce Şampiyonlar Ligi'nde MVP oldu. Euro Cup'ta geçtiğimiz yıl MVP oldu. Ama Euroleague seviyesi için ne kadar yeterli kalacak Paris Basket'i tek başına göreceğiz. Ben bu maçta Milano tarafındayım. Ev sahibi ekibin kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu bir denenebilir diyorum. Karşıyaka Yukatel Merkez Efendi mücadelesi. Sponsorsuz söyledim bakın. Dikkatinizi çekiyorum. 24 yıllık sponsoru olan Pınar'dan ayrıldı Karşıyaka. Şu anda iyi bir ekipleri var ama sponsorsuz bir şekilde ne kadar bunu yürütebilirler? Maaşları ne kadar yürütebilirler? Bu biraz soru işareti. İlerleyen günlerde Karşıyaka'dan bir sponsorluk açıklaması bekliyorum. Belki de Pınar geri döner, Karşıyaka'ya destek vermeye devam eder. Yukatel Merkez Efendi'nin bu sezon çok iyi bir olguda olduğunu düşünmüyorum. İlk maçlarında da Mersin'e karşı evlerinde 65-75 kaybettiler. Ben McLemore takımın bir numaralı skor opsiyonu, NBA patentli, NBA'de önemli işlere imza atmış bir isimdi. Geçtiğimiz yıllarda Breogan formasıyla Avrupa'ya adım attı. Breogan da zaman zaman iyi işler de yaptı ama kariyeri keskin bir düşüşte. Ayberk Olmaz'ın vereceği boyalı alan katkısı bence Yukatel Merkez Efendi adına önemli bir faktör. Diğer tarafta Karşıyaka cephesinden bakacak olursak sezona Şampiyonlar Ligi'nde Tenerife'ye karşı, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde Bahçeşehir Koleji'ne karşı mağlubiyetler ile başlamış bir Karşıyaka'dan bahsediyoruz ki bunun reaksiyonunu mutlaka seyircisi önünde göstermek isteyecektir. Ben bu karşılaşmada Karşıyaka tarafındayım. Ufuk Sarıcan'ın ekibinin çıkışa geçmek adına uygun bir fikstüre de sahip olduğunu düşünüyorum. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde. Maç sonucu 1 diyorum. Çift taneli bir fark bekliyorum. Handikaplar baremleri henüz belirli değil ama 8.5-9.5 handikaplardan maç sonucu 1 denenebilir diyorum. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.